Merhaba. Bugün yine iş hayatımdan bir konuyla geldim karşınıza. Bugünkü videoda iş hayatında en çok karşımıza gelen sorunlardan bir tanesi insanların çalışma alanıyla ilgili problemleri. İster ofis olsun, ister fabrika olsun. Neresi olursa olsun çalışan karşınıza bazen şey diye gelir. Çalışma alanımdan memnun değilim, mutlu değilim. Ben burada yapamıyorum, ben burada zorlanıyorum. Siz de bakarsınız çalışma alanında ne var bunun, niye mutlu değil, ne oluyor orada, bir problem var demek ki kişi rahatsız. Bir de ne görürsünüz? Düzen bozukluğu var, temizlik eksik, düzen tertip eksik. Bak şimdi, aslında bu konu herhangi bir yönetici konusu değil, herhangi bir çalışan, aslında bütünün konusu. Çünkü senin bakman gereken şey işletmenin bütünlüğüyse şayet, işletmede hem çalışanın verimli olmasını istiyoruz, hem işin kaliteli olmasını istiyoruz. Ve sürecin en iyi zaman yönetimiyle yürüyüp gitmesini istiyoruz. O zaman çalışanların çalışma ortamlarına dikkat etmek gerekiyor. Ben hep şununla karşılaştım. Şimdi bu konu geldiğinde, bu konuyu gündeme getirdiğinizde bir takım tabii öneriler de beraberinde geliyor. Çalışan derken yine yöneticiler yahut herhangi bir bölümde bir problem var. Onunla ilgili kişiye gittiğinizde karşınıza diyor ki, biz bunu daha önce denedik, olmadı. Dönüyorsun patrona, yani şirketi buradan mı kâr ettirmeyi planlıyorsunuz siz diyor o da. Bu olayı küçük görebiliyor. Hadi tekrar dönüyorsun işletmeye, çalışana. Ama yapacağız, tekrar bozulacak. Çünkü işte temiz tutmuyorlar ki, düzenli tutmuyorlar ki. Sonra tekrar dönüyorsun patrona. Bunlara ayıracak zamanımız var mı ki? Bunlara zaman yaratmak durumundayız. Buna göre plan program yapmak durumundayız. Bakın aynen yaşantımızda evimizdeki gibi düşünün. Düzen, temizlik, tertip, bunun disiplini ne getiriyor? Kişinin çalışma keyfini getiriyor. Düzenli bir yerde çalışmanın keyfi var mı? Şimdi bakıyorsun önünde yığılmış bir dünya şey.
Yaptığın işten emin değilsin. Önün, sağın, solun, her tarafın dolmuş. Boğuluyorsun, işin içinden çıkamaz hale geliyorsun. İnsanları göremiyorsun, iletişim kuramıyorsun, insanlarla diyalogda olamıyorsun. Bu bir alan. Bu da olmayabilir, başka bir şey de olabilir. Tam tersi, tam farklı bir konu da olabilir. Bilirsiniz fabrikalarda yahut bilirsiniz ofislerde binlerce çalışma alanı sayabilirim ben size. İşte bunun teknik odasından tut da bilgisayar odasından tut da normal muhasebe odasından tut da hadi odaları geçtim, işletmelerde atölyelerden bahsederiz. İşte ürünün neyse ürettiğin ürün ona bağlı olan bin bir türlü üretim departmanı vardır. Aslında işletmenin bütünsel düzenliğinde yukarıdan tepeden bakmak kolaylaşır. Her şey yerli yerine, her şey belli bir düzen içerisinde olmak durumunda. Bu düzen içerisinde olduğu zaman kişiler aradıklarını kolay bulurlar. Bir kişiye hapsolmazsınız. Bir kişinin bilmesi mi doğru yoksa herkesin yerine göre bilmesi mi? Bu da size fayda getirir. Hadi şimdi bunu koyduk kenarıya. Tamam, tertibi hallettik. Düzenlediğinde, belli bir nizam getirdiğinde bu görsel olarak kişinin zihnini rahatlatır. Bu düzen dediğimiz şey huzur verir. Abartmaktan değil, bulunduğumuz, yaşadığımız ortamın düzeninden bahsediyorum. Bu nefes aldırır insana, ferahlık verir. Böyle olunca tabii daha rahat çalışır, yaptığı işten daha emin olur insan. Bunları sadece düzenledi, derledi, topladı, temiz de olması gerekir. Bakın her köşede kirli bir şeylerin, pisliklerin, ıvırın zıvırın bulunduğunu düşün. Orayı fareler basar, orayı böcekler basar, orada pis kokular oluşur. Düşünsene bir makinede çalışıyorsun. O makineyi belli periyotlarda temizlemiyorsun. O makine yağ olur, pas olur, tıkanır, çalışmaz, gitmez, ilerlemez. Bu bütüne zarar. Belli bir düzen olmalı. Şimdi bu tabii ki tesisleşmiş büyük işletmelerde bunlar periyodik zamanlarda düzenli olarak belli kalıplara sığdırılmış halde yapılıyor. Ama yol alan, büyüme yolundaki küçük işletmelerde bunlar göz ardı edilebiliyor. Bunlar göz ardı edildiği zaman belli bir süre sonra artık kalitenin düştüğünü görüyorsunuz. Çünkü kişi verimli, o dinamik verimliliğini yitirmeye başlıyor. İşin kalitesi düşüyor, çalışanın performans kalitesi düşüyor.
Tehlikeler de artıyor. Tabii sadece kaliteden bahsetmeyelim. İş güvenliği tehlikeye giriyor. Yani bunların tamamını göz ardı ettiğimizde aslında bir yerlerde sarıyoruz ama sara sara aynı yerde sarar gibi. Yani yürüyüşlerimiz küçülüyor. Oysa ki tam aksi. Bu, hakikaten sadece sözde söylenen küçük şeylermiş gibi görünen aslında tepeden baktığınızda çok büyük şey olan bu belli bir düzeni kurup o düzeni disipline ettiğinizde, temizliği sağladığınızda bakın her şeyi çok net görebiliyorsunuz ve çalışanlarınızı o kadar sağlıklı iş hayatına adapte ediyorsunuz. Bu bakışı patron açısından söylemiyorum, tepe yönetim açısından da söylemiyorum. Her departmanın bir yöneticisi vardır, bir lideri vardır mutlaka. Ben onlar için de söylüyorum. Bazen küçük dağınıklıklar büyük felaketler getirir başınıza. O küçük gibi gördüğünüz bir evraksal dağınıklık olabilir. Yahut işletme içerisinde küçük gibi gördüğünüz bir yağlı parçaların yerlerde ayak altında olması gibi düşünün. Hakikaten sakatlık yaratabilir, kaza yaratabilir. Diğer tarafta evrak zayi yaratabilir, başka tehlikeli iş kayıpları yaratabilir. O yüzden bu konuda eğitimlerinizi sık sık vermeli, bu konuda disipline dikkat etmelisiniz diyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.